Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Eyes the Horror Game oynayacağız. Yani bir korku oyunu. Eyes the Horror Game. Yani korkunç bir oyun. Bakalım. Bir, normalde bir deneyeceğim. Evet, giriyoruz. Ya, reklam girdi ya. Cık. Ya çık, reklam istemiyorum. İnterneti kapatacağım bak. Bir dakika. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bakalım korkacağız mı? Korkunç oyun olduğu söyleniyor. Bunları geçelim. Evet, bulunacak para çantaları yirmi. Canavarları konumlamak için ve uzak durmak için göz sembollerini kullanın. Tamam kanka. Ben bu oyunu yüklemiştim önceden. Gerçekten güzel bir korku oyunu arkadaşlar. Hadi bakalım, başlıyoruz. Şuradan bir başlayalım. Buradan bir iki çanta veriyor sanırsam. Bas. Evet, bir çanta bulduk burada. Güzel. Şimdi karşıya geçelim. Şu gözü alalım. Yani şuralara bakalım. Güzel. iki tane çıktı buradan. Yani şuraya gidelim. Burada bir tane daha göz var. Gözü aldık. Buradan bir tane verir inşallah. Veriyor mu? Vermedi. Sıkıntı yok. Buradan verdi. Güzel. Buradan bir tane testere verdi. Bu testere de işe yarıyor derken canavar. Eyes geliyor. Eyes. Nerede şu an? Bodrum'a inmiş, tamam. Hemen ben şuraya geçebilirim. O Bodrum'dayken. Hızlı. Hızlı hızlı. Tamam. Burada bir para çantası var. Çok güzel. Hadi be, buradan çıkmadı. Buradan çıkıyorsa iki tane falan çıkıyordu. Çok güzeldi. Şimdi ona göre ben gideceğim. Bodrum'da hemen yukarı çıkayım ben. Hemen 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 hemen. Bas bas bas. Hayır abi, internet istemiyorum. Sonra reklam veriyor habire. Gıcıklar. Hemen şuraya girelim abi. Burada bir şey yok. İpuçları var. Şu an canavar nerede? Karşıya geçeyim hızlıca. Evet, karşıya geçtim hızlıca. Şuradan bir göz veriyordu bize. Fotokopi makinesinden. Evet, geliyor göz. Evet, göz verdi bir tane burada bizden.
Şurada bir tane var, verir mi? Vermedi. Sıkıntı yok. Şuraya gidelim. Hmm. Buralara bakalım. Güzel bir tane. Tamam. Şimdi hızlıca şuraya da bakabilir miyim? Yok, canavar geliyor. Kanka git ya. Abi buraya geliyor. Şaka mısın? Git ya. Ulan ne ahlaksız <laughs> canavar çıktı. Oğlum gitsene, işine git. Ben de işime gideceğim. Allah Allah. Abi işine gider misin? Lütfen işine git. Yok abi gitmiyordu. Gitmiyor, gitmiyor. Gitmiyor. Gitti mi? Bir dakika şuradan bak gideceğim. Bu deminki gibi. Ee, şunu alayım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Canavar sanırsam burada geziyor. Hemen şunları ben bir toplayayım. on oldu para çantamız. on tanecik kaldı. on taneyi de bulursak çok güzel olacak. Şuralara ben bir bakayım da. Çabuk. Oo, iki tane, çok iyi çok iyi. Oo, buradan da bir tane, çok güzel abi. Çok iyi ilerliyoruz. Buradan veriyor zaten üç tane. Testerem vardı benim, hızlıca şurayı açayım. Güzel, on altı tane oldu. Çok iyi. Buradan bir iki tane daha verir misin? Bu bir yere ışınlıyor. Ben buraya gitmeyeceğim. Işınladığı yere yani başa atıyor neredeyse. Dur şu ipuçlarını alalım. İşime yarıyor. Tamam. Çıkalım buradan, gidelim. Ya istemiyorum arkadaş. Şimdi bu canavar nerede? Orta katta. Hızlıca inebilir miyim?
Hayır geliyor. Abi geliyor, hayır. Geliyor, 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 geliyor. Koş Emir, koş Emir. Tamam. Benim şey, e, Bodrum'a inmem gerek yalnız acil. Bodrum'a inmem gerek. Acil. Bodrum'a indikten sonra orada e, dört tane para çantası alıp orada bayağı para çantası çıkıyor. Oradaki para çantalarını toplayıp kaçacağız abi bu köşkten. Ve bu arada bu oyunun hikayesini bilmiyorsanız arkadaşlar, biz bir hırsızı ve bir köşk soymaya girmişiz. Bu köşkte de böyle manyak canavar varmış, böyle lanetli bir köşk. Yani onun hikayesi. Nerede bu? Abi orta katta dolaşıyor. Yukarı gelsene. Ya ben niye yukarı gelmesini istiyorum ki bunun? Çok saçma isteme isteğimde. Şu ış, ışınlayıcı kullansam mı ya? Şu ışınlayıcıyı ben kullanmak istiyorum. Belki bir, bir, bir şans için bir yere ışınlar beni. Bir yere ışınlasın. Nereye ışınlıyor? Ha, buraya ışınladı. Canavar Bodrum'da buraya geliyor şu an. Abi dört tane para para çantası bulup benim kaçmam gerek. Dört tane para çantası. Sadece dört tane para çantası. Lütfen git ya, lütfen. Gözüm tükeniyor. Bodrum'da hızlıca inebilir miyim? Bodrum'da değil. Koş. Aşağıya. Bir şey var mı? Yok. Şuraya gireceğim. Şunu al, gir çabuk. Arkamda. Aa! Son anda lan. Arkadaşlar son anda gördünüz mü? Ay manyak çocuk. Nasıl kaçtım lan ben onda son anda? Hala burada ya. Abi git işte. İşine git ya. Üç tane para çantası bulup gideceğim ya ben bu diyardan. Uğraşma abi benden. Hala burada dolaşıyor ya. Gitti mi? Nerede? Bodrum'da. En üst katta, pardon, Bodrum'da demişim. Çabuk. Ee, üç tane para çantası mı? Aynen. Bir tanesini buldum. E, çabuk ya. Son iki tane kaldı. Son iki para çantası. Bir tanesi burada. Son bir. Buldum, kaçıyorum. Çıkışı bul ve kaç. Hayır canavar. Canavar hayır.
Ya buradan geliyor. Abi neden ama ya? Kaç kaç. Emir kaç, Emir kaç. Burada, burada, burada. Kaçıyorum. Yakalama lütfen. Kaçtık mı? Kaçtık mı? İşte bu be. Kaçtık. Oh, o olamaz. Bu oydu. Bundan eminim, resmen aynısıydı. Bu yerin terk edilmiş olması gerekiyordu. Ve ben şimdi onu görüyorum. Neden? Onun beni çağırmaya devam ettiği hala gölgelerin içinde olduğu düşüncesine kurtulamıyorum. Ne yapacağım? Evet arkadaşlar. Bitirdik E S'yi. Normal modda. Çok güzel oldu bu. Gerçekten çok güzel oldu. E S'i normal modda bitirdim. Yani arkadaşlar oyunu indirebilirsiniz. Oyunun ismi Eyes the Horror Game. Neyse arkadaşlar, bugünlük de videomuz bu kadardı. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Görüşürüz.